Arkadaşlar merhaba. Gazi günü sonrası yirmi yedi Haziran Pazartesi günü Bursa yarışlarıyla birlikteyiz. Gazi'yi kazanan e, Kraliçe Secret Power'ı, binicisi Özcan Yıldırım'ı ve ilgililerini tekrar tebrik ediyorum. E, Bursa'da altılı ganyan üçüncü koşuyla başlayacak saat on beş otuzda. Hepinize bol şanslar ve e, iyi bir hafta diliyorum. Haftanın ilk gününde. E, Bursa'da altılı Ganyan'a e, tekle başlayacağım. Ki ilk ayak bin dört yüz metre çim pistte e, koşulacak handikap on altı koşu, dört ve yukarı yaşlı İngiliz atlarının koşacağı bir koşu. E, burada üç numaralı The Rebel Knight'ı e, tek olarak öneriyorum arkadaşlar. Ki son yarışlarına baktığımızda e, daha sert gruplarda daha güçlü rakiplerinin yanında tabela yapmış e, bir safkan. üç numaralı The Rebel Knight. Ki e, yamak ikilerin at bineceği e, bir koşu burası. Yamaklara da baktığımızda e, Eren Kadirler e, her sene e, üstüne katarak geliyor. Genel kazanma oranı yüzde sekizlerdeyken e, bu yıl iki bin yirmi ikide kazanma oranı yüzde on üç. Dediğim gibi her yıl daha iyiye gidiyor. E, formda apranti. Dolayısıyla üç numaralı The Rebel Knight'ın rakiplerini geçip yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko diyorum. Bursa'da altılı Ganyan'ın ikinci ayağı dört ve yukarı yaşlı Arap atlarının iki bin dört yüz metre çim pistte koşacakları şartlı dört koşu. bir numaralı Özgür Fatih ve on numaralı Yahya Beygülü Ekürü. Yine üç numaralı Selim abi ile de on bir numaralı Akkaynak Ekürü olarak yarışa katılacak. Burada da iki safkan birbirinden ayırmadan yazmanızı öneririm. Tabii üç numaralı Selim abi çok formda, muhtemelen büyük de favori çıkacak. Yanına bir safkan önereceğim. Kadir Tokaçoğlu idaresindeki altı numaralı Miran Alp'te e, Selim abinin sert rakibi olacaktır. İkisini de yazmanızı öneririm. üç ve altı diyorum ikinci ayakta. Üçüncü ayağa geldiğimizde üç yaşlı İngiliz taylarının iki bin metre çim pistte koşacakları handikap on beş koşu, sekiz tay yarışa kayıtlı. Burada da muhtemelen bir numaralı King Bora epeyce favori çıkacak. Ee, Onur Yıldız ile e, altmış bir kilo ile yarışa katılıyor. Onur Yıldız da çok beğendiğim bir jokey. Ee, özellikle takip ettiğim bir jokey. Ee, yine de e, ağır kilolarda e, kazanma oranı bana göre e, epeyce düşük. Daha çok hafif elli beş kilo ve altlarında koştuğunda daha başarılı oluyor Onur Yıldız. Dolayısıyla bugün için e, King Bora'nın işinin zor olduğunu düşünüyorum. Yanına iki rakip daha önereceğim. iki numaralı e, Miss Steel, Torok temsilcisi ve üç numaralı e, Çiçabella da yine burada şanslı olacak diğer bir tay. Sıralamam bir, iki ve üç olacak arkadaşlar.
Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda altıncı koşuda yine bir tay koşusu. Bu sefer üç yaşlı Arap tayları bin üç yüz metre kum pistte koşacaklar. Şartlı, şartlı dört koşu, altı tay yarışa kayıtlı. Burada da alternatif tek olarak e, yazılabilecek iki numaralı Müslüm Başkan Alican İnci ile ki üç sefer koştu, iki birincilik ve bir üçüncülükle tamamladı yarışı. İlk şartlı bir yarışı kazandı, sonra şartlı üç ve son koşusunda e, İzmir pistinde kısa vade altı koşup kazananın bir boyu gerisinde üçüncülükle tamamladı. E, rakiplerinden bir adım önde olarak görüyorum iki numaralı Müslüm Başkan'ı. E, yine e, <clears throat> iyi taylar, iyi performans sergilemiş taylardan altı numaralı İbrişim e, Hanım e, buranın sürprizini yapabilir. Muhtemelen sürpriz ganyan çıkacak burada. E, ve dört numaralı Büyük Dünya'da Kaysbert'in temsilcisi. O da üç sefer koşup iki birincilik yaptı. Kumda da kazandı, çimde de kazandı. E, bugün içinde kazanma, kazanmaya yakın. iki numara bir adım önde dediğim gibi, sonra altı ve dört diyorum altıncı koşu için. yedinci koşu iki yaşlı İngiliz taylarının bin iki yüz metre kum pistteki koşusu ve maiden bir koşu. beş tay e, hayatlarının ilk birinciliğini almak için koşacaklar. Önceliğim üç numaralı Dili olacak tabii ki. Son yarış, ilk yarışı daha doğrusu e, çok tatminkar bir koşu koştu. E, starttan geç çıkmasına rağmen e, son metrelerde uzun fuleleriyle yaptığı ataklarda ikincilikte tamamladı. Ki buradaki e, rakibi iki numaralı Cruz e, Ramirez'i de geçmişti o gün. Gerçi iki numara son metrelere kadar önde gitti. Sonlarda temposu düştü. Beşincilikte kaldı. Bu bugün Mertcan Çelik ile bence daha iyi koşacak. üç numaranın sert rakibi olacak. Ve e, dört numaralı Grey Arrow e, bir kez koştu, o da çim pistte koştu. E, bir Lionheart temsilcisi. Kum pistte daha iyi koşmasını bekliyorum. E, yine e, yazmanızı önereceğim Safkan. Sıralamam burada üç, iki ve dört. Muhtemelen üç numara e, büyük favori çıkacak. E, hak ediyor da koştuğu ilk koşusundaki performansıyla, ama dediğim gibi startta kalmıştı. E, yine startta kalabilir. E, on üçün yanına ben e, iki ve dördü de yazmanızı öneririm arkadaşlar. Bursa'da altılı Ganyan'ın son ayağı saat on sekizde başlayacak. dört ve yukarı yaşlı Arap atları bin sekiz yüz metre çim pistte koşacakları handikap on dört koşu. iki numaralı Tatlı Çağ ve on altı numaralı Düsseli Ekürü, yine on bir numaralı Oyamer ile on üç numaralı Umut Sensin'de ekürü olarak yarışa katılıyor. Safkanlara baktığımızda burada üç tane e, maiden e, at var. Henüz daha yarış kazanamamış. sekiz numaralı Kızım Aysima, dokuz numaralı Prenses Toşur, ve on altı numaralı Düsseli henüz daha birincilikle tanışamadılar. Burada dört at önereceğim sizlere. İlki dört numaralı Ez Hanım olacak Nevzat Avcı idaresinde ki yeni sahiplerinde çok iyi bir e, form yakaladı. E, son üç yarışında birincilik, ikincilik ve üçüncülük yaptı. Bugün içinde kazanmaya en yakın dört numaralı Ez Hanım olacak. Sonra üç numaralı Bengütaş e, uzun zamandır çim pistte koşmadı. Bugün çim pistte koşacak ve e, en son e, kulvardan yarışa başlayacak. Tercihli start aldı. Sonra altı numaralı Nossi, o da uzun aradan sonra bir yarış gördü ve bugün ilgilileri e, dil bağı taktı e, Safkan'a. Bugün için buranın sürprizini yapabilir Onur Öztürk'le. Son olarak da e, Maiden olan dokuz numaralı Prenses Toşur bugün e, yirmi ikinci yarışına çıkacak ve hala Maiden. Halil Kaplan'la Maiden'dan çıkabilir. Yazmakta fayda var. Buradaki sıralamam dört, üç, altı ve dokuz arkadaşlar. Bursa ile ilgili değerlendirmelerimi paylaştım. Bahtınız açık olsun. Görüşmek üzere.